Evet, son yıllarda ülkemizde yabancılara yapılan toprak satışı dikkatimizi çekti. Bu konuda bir araştırma yaptık ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir e, soru önergesi vererek bu konunun hangi boyutlara geldiğini e, öğrenmeye çalışıyoruz. Fakat e, görünen tablo o ki bin dokuz yüz otuz dört e, yılından sonra e, Sayın Yüce Atatürk'ün getirdiği kısıtlamalar bir bir ortadan kaldırılmaya başlanmış. bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk defa Özal döneminde İstanbul Boğazı'ndaki elli yedi bin metrekarelik Sevda Tepesi yabancılara hem de ilgili kanunlar dikkate alınmadan satılmış. Ondan sonra iki bin iki yılı ile iki bin yirmi arasında bir araştırma yaptık. iki bin iki ile iki bin on üç yılı arasındaki to-, yabancıların toprak edinmesinin yaklaşık dokuz buçuk katı kadar iki bin on üç ile iki bin yirmi arasında yabancılar toprak edinmiş. Normal şartlarda iki bin üç, iki bin iki ile iki bin on üç yılı arasında yaklaşık iki bin yüz dönüm civarında bir toprak edinilmiş iken bu gerçek kişilerin toprak edinmesinden bahsediyorum. Bu oran iki bin on üç ile iki bin yirmi arasında yirmi bir bin dönümün üzerine çıkmış. Gerçek kişilerde bu, tüzel kişilerde ise bu durum daha da vahim. doksan sekiz bin civarında, dönüm civarında topraklarımız yabancı şirketlerin eline geçmiş. Yani yüz on altı bin dönüm civarında topraklarımız şu anda yabancıların elinde iki bin yirmi konumuyla. E, bu şeylerin bizim için neden önemli? Şu bakımdan önemli. Yabancıların e, ülkemizde toprakların korunması gerekli olduğuna inanıyoruz. Hassas alanlara ve kamu yararı ve ülke güvenliği bakımından stratejik yerlere ait haritalar yapılmadan, bu arazi e, yönetimi planları oluşturulmadan, taşınmaz bilgi sistemi kurulmadan, bu, bu bölgelerle ilgili tespitler yapılmadan toprak satışı yapılması, e, enerji koridoru olarak adlandırılan Orta Doğu ve Avrupa gibi iki önemli bölgeyi birleştiren jeopolitik öneme sahip Türkiye'de yabancılara toprak satışının uzun dönemli bütüncül bir toprak politikası üretilmeden hayata geçirilmesini sakıncalı buluyoruz doğrusu. E, toprağın ele geçirilmesinin hem siyasi hem kültürel bağımsızlığın da elden çıkarılması anlamına geldiğini hiç kimse gözden kaçırmamalıdır. kırk bir doğal kaynak ve toplumsal bir değer olan toprak ticari bir meta olarak görülmemelidir. Toprak yönetiminde uzun dönemli bütüncül politikalar zaman kaybedilmeden yapılmalıdır.
Karşılıklılık ilkesinin artık e, bugün itibarıyla neredeyse iki bin üç yılından sonra e, ülkeler arasındaki karşılıklılık ilkesinin hiç uygulanmadığını, neredeyse serbest bir e, toprak satışının olduğunu görmekteyiz. Eskiden bu kural e, karşı ülkeden de e, bizim karşı ülkedeki e, toprakları da bizim alabilme şartına karşılık olarak karşılıklılık ilkesine dayalı ülkelerle ancak toprak satışı mümkün iken bugün artık bir serbesti var. Karşılıklılık ilkesine bağlı değil. Herkes Türkiye'de sınırsız şekilde toprak edinebiliyor. Bu takdire bağlı konuma bağlanmış durumda ve e, hızla artan bir durum var. yüzde doksan beşinin iki bin on üç ile iki bin yirmi arasında olması dikkat çekici ve önemli olmalıdır ve altı çizilmesi gereken bir durumdur. E, ayrıca bütün bankaların da yabancılaştığını düşünürsek, yabancılarda olan e, Türkiye'deki bütün vatandaşların da bugün Türkiye'nin geldiği ekonomik durum dikkate alınarak e, borçlanma konumu dikkate alındığında, hemen herkesin borçlu konumda olduğu bir durumda e, gayrimenkullerinin ipotek altında aldığı düşünüldüğü zaman çok vahim bir tablo önümüze geliyor. Bu yabancı bankalarda bu gayrimenkulleri ipotek satışlarıyla e, edinme hakkına sahip olacaklar. Bu gerçekten üzerinde durulması ve düşünülmesi gereken, stratejik bir konumda değerlendirilmesi gereken bir durumdur. Ve ayrıca bunun neden yapıldığı konusunda ki fikrimize gelince, biliyorsunuz A K P iktidarı döneminde hazine tam takır hale gelince bir yerlerden kaynak bulma, kaynak edinme telaşı içerisine giren hükümet gayrimenkullerimizin satışı konusunda tüm kısıtlamaları kaldırarak, kaldırarak kendisine kaynak yaratmak telaşı içerisinde. Ancak bu telaşın vatan topraklarının satıldığı gibi bir sonuca eriştiğini herkesin bilmesi ve buna dikkat çekmesi gerekir. Bir an önce e, bütüncül bir planlama yapılarak e, ülkemizdeki toprak satışlarının doğru düzgün bir kanun düzenlemesiyle kısıtlanması ve doğru değerlendirilmesi gerekir. Türkiye toprakları, vatan toprakları satılmamalıdır. Vatanın satılmış olduğu konumuna geliriz bir gün. Hiç kimse bu ülkede savaşmadan vatanımızı elde etmiş konuma gelebilir. Bu hususun hassasiyetle değerlendirilmesi gerekir. Birçok ülkede yabancılara konut satışı tehlikeli olarak görülürken ve çok zor şartlar, zor prosedürler getirilmiş iken Türkiye'de bunun tam tersine kolaylaştırılıyor olmasının aslında bir sebebi var. Türkiye'de ekonomik durum kötü, yoksulluk diz boyu. Bu halde e, Türkiye'de yatırım yapacak kimseyi bulamayan hükümet Çareyi yabancılarda arıyor ve kendisinin ilk başta da tabii kendisinin dostu Katar bu, bu ülkeye göz dikmiş durumda. Yabancı satışlarına baktığımız zaman da zaten Suudi Arabistan, Ürdün, Mısır, Almanya, İngiltere, Katar öncelikli sıraya sahip. Bu bunların rastlantı olduğunu düşünmüyoruz. Katarlı dostlarımız geliyor, bu iktidarın Katarlı dostları geliyor. Helikopterle Türkiye'yi dolaşıyor. Nerede güzel yer var? Muğla'da. Nerede güzel yer var? İşte İstanbul'da. Nerede güzel yer var? Antalya'da. Nerede güzel yer var? Helikopterden belirlediği yerde dönümlerce araziyi e, bir bakıyorsunuz Katarlı dostlarımız almış. Kanal İstanbul örneğinde olduğu gibi. Kanal İstanbul'un çevresi Katarlıların e, e, mülkiyetine geçmiş durumda. Şimdi hal böyle olunca insanın ister istemez e, bu soruyu soruyor. Bizim vatan topraklarımız satılıyor mu? Ne uğruna? Ne uğruna?